Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber The Floor is Lava oynuyoruz. Evet, on yedi saniye kalmış başlamasına. Aşağıda yol var. İnsanlar e, lavlara düşmemeye çalışıyor arkadaşlar. Bakalım lavlara düşebilecekler mi? Düşemeyecekler mi yoksa? Evet, bu kadar kişi kazanmış. Gerçekten bayağı kişi e, kazanmış gibi duruyor. Arkadaşlar. Evet. Şimdi bakalım. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Çözüm map diyor. Map'imiz bu demek ki. yedi saniye içinde lav gelecek diyor. Koş kaç. Ağacı, ağaç eve çıkmalıydım. Ağaç ev diyorum. O ağaç ev değil ama oraya çıkmalıydım işte. Olamaz. Kıpırdayamıyorum da. Bak oldu neyse. Oh hayır. Düşeceğim. Oradaki insanlar ölüyorsa buradaki insanlara ne olacak? Hayır. Dur dur, zıplayamıyorum. Olamaz. Arkadaşlar gerçekten olamaz. Bakalım kaç kişi hayatta kaldı. Büyük ihtimalle bir veya iki. Ee, bir. Bir kişi kalmış arkadaşlar. Sadece çok üzücü. on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Çözüm map. Evet, ağaç, ağaçın, ağaçın, ağaçın diyorum ya. Ağaçların üstüne çıkacağız ama ağaçların üstüne nasıl çıkacağız? Ağaçların üstüne çıkılmıyor ki. O nasıl çıkmış? İnanmıyorum. Ya nasıl çıkmış ya? Herkes ağacın üstüne çıkmış. Ben ama, ama asla çıkamadım. Denemedim ama zaten kaç saniyem vardı ki de denesem. Zıplayıp duruyorum. Altıma alev gelirse zıplayayım, parçaların üstünde kalayım, canım gitse bile ölmeyeyim diye, ama öldüm arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı, kanalımı önermeyi, arkadaşlarınıza olur, çevredeki kişilere önermeyi unutmayın. Hoşça kalın.